Evet, Ankara Sinema Akademisi hakkında düşüncelerini alalım.
Yıllardır zaten uzun süredir takip ediyordum. Bir türlü gideyim gideyim diye kısmet olmamıştı. Demek ki bu seneye kısmet olmuştu. Çok seviyorum. Zaten videolarını da izlerken çok heyecanlanıyordum. Bir an önce gideyim de bir an önce bu kafileye katılayım diye. Ve katıldım. Seviyorum. Güzel. Gelmenizi de tavsiye ediyorum herkesin.
Derslerin nasıl geçiyor?
<laughs> Yapamayacağım diye korkularım oldu ama hiç korktuğum gibi de değilmiş. Gayet güzel.
Harikasın. Peki Hakan Kılıç hakkında düşüncelerini alalım.
Harika, güzel. O kadar çok fotoğrafçı var ama yani yine Hakan Hoca'ya birkaç kere de olsun yine gelirim yani.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kurs güzel, eğitimli bir kurs ve görsel öğelerin daha çok kullanıldığı bir kurs.
Peki Hakan Kılıç hakkında düşüncelerini alalım.
Hakan hocamız işini bildiğini, bilen biri olduğunu kendisi belli ediyor. Zaten hani bu dışarıdan anlaşılıyor net bir şekilde. Kendisi gayet işinin ehli bir insan.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.